Kuyruk sokumu ile ilgili, kuyruk sokumu ağrısıyla, kırığıyla, şimdi kırığıyla ağrısı tabii farklı şeyler. Bize gelen hastaların büyük bir bölümü diyor ki işte kuyruk sokumunda ağrı var, bu kırıldı mı, eğildi mi? Şimdi kuyruk sokumu aslında rudimenter denilen, yani kalıntı bir kemik. 4-5 tane eklem olan ama eklem olmasına rağmen hareketinin son derece kısıtlı olduğu, yani böyle eklem dediğimizde parmak eklemi gibi bir eklem değil. Sonuçta orada da bir eklem var ama hareketleri son derece kısıtlı olan bir yapısı vardır. 4-5 tane kemikten oluşan bir yapısı vardır kuyruk sokumunun. Omurganın içinde sinir olmayan son bölümünü oluşturan bir yapısı vardır. Kalıntı bir kemiktir. Oturma sırasında işte leğen kemiğinin iki yan tarafındaki destekle birlikte arkada 3. sac ayağına destek mahiyetinde oluşturan bir kemiktir. Kuyruk sokumu da yani kilo çok fazla etkilemediği sürece genelde yüzeyel bir kemiktir. Yani kilosu çok fazla olanlarda yağ dokusunun fazla olması nedeniyle daha korunaklı bir yapısı vardır ama sonuçta normal kiloda olan birisi için yüzeyel bir kemik sayılır. Onun için de darbelere son derece hassastır. Eğilme, kırılma meydana gelebilir. Bu darbeler tabii ki büyük oranda düşme şeklinde, kuyruk sokumu, poponun üzerine düşme şeklinde meydana gelen darbelerdir. Kırılabilir mi? Kırılabilir. Eğilebilir mi? Eğilebilir. Bazen hiç eğilmeden de, kırılmadan da ağrı yapabilir mi? Yapar. Bunların hepsi kuyruk sokumu bölgesine yönelik olan ağrıların içerisindedir. Bize gelen hastaların büyük bir bölümü ama genelde darbeyle gelir. Bu darbe ya düşme şeklinde olabilir veyahut da işte bahsettiğim gibi çok yüzeyel olduğu için direkt bir yere temas sırasında da meydana gelebilir. Hani düşme sırasında değil de eğilme sırasında bir yere çarpmayla da meydana gelebilir. Bazen de hiç böyle travmalar olmadan, işte vurma, çarpma, düşme olmadan uzun süre uygunsuz zeminde oturmaya bağlı da meydana gelebilir kuyruk sokumu ağrıları. İşte özellikle bilgisayar kullananda, ofis ortamında, masa başında çalışanlarda, uzun süre aynı ortamda, aynı şekilde sert bir zemin üzerinde oturma da kuyruk sokumu ağrılarına yol açar. Şimdi kuyruk sokumu ağrısı mı önemlidir, filmi mi önemlidir diye sorulursa tabii ki ağrının kendisi önemlidir. Biz hastalara film çektiriyoruz, yani bir darbe sonrasında veya kuyruk sokumundaki ağrı nedeniyle, ama aslında bu sadece hastayı tatmin etmek amaçlı, hani bir görüntüyü görmesi açısından tercih ettiğimiz bir yöntem. Yoksa bazı kuyruk sokumları vardır ki çok eğilmesi yüksektir ama ağrı yapmaz. Bazen de tam tersi, kuyruk sokumunda bir eğilme, kırılma falan yoktur ama ağrı yapar. Yani burada önemli olan film değil, hastanın hissettiği için, hastanın hissettiği duygudur. Bu nedenden dolayı biz genelde film çektirsek de Hastanın ağrısı bizim için daha önemlidir. Peki bu ağrı nasıl bir ağrıdır? Bu ağrı bazen otururken olur ama bazen de gerçekten ayaktayken bile ağrı yapabilir. Bu nedenden dolayı da bazı ayırıcı tanıları da göz önünde bulundurmak gerekir. Mesela kıl dönmesi gibi, o bölgede meydana gelebilecek bir apse gibi. Bunlar da mesela ayakta dururken ağrı yapabilir, otururken ağrı yapabilir. Bunları ayırt edebilmek için bazen genel cerrahi konsültasyon isteyebiliriz. Kuyruk sokumu ağrısı bizim için hani kronikleşmiş diyebilmek için 3 aydan daha uzun süren ağrılarda biz artık buna kronik kuyruk sokumu ağrısı denilir. Ve bunlarda bazı tedavi yöntemlerinin arkasından cerrahi gerekebilir. Bu 3 aylık dönemde bizim yaptığımız, yani ağrı başladıktan sonraki 3 aylık dönemde bizim yaptığımız tedavi genelde işte oturma simidi dediğimiz ortası boşalan bir simide oturmayı tercih etmek, buz tedavisi ödemi dağıtmak için, antienflamatuvar ödem giderici ağrı kesiciler vardır. Non-steroid antienflamatuvar denilen, bunlardan veriyoruz. Başkaca işte halk arasında kırıkçı çıkıkçı denilenlerde makattan yerine oturtma manevrası yapılması kesinlikle tavsiye ettiğimiz ve işe yaramayan bir yöntemdir. Sonuçta orası eğik olduğu için ağrımıyor. Düzeltilse bile sonuçta eğiklikten dolayı ağrıyor olsa bile eğikliği işte manevrayla düzeltseniz bile sonuçta orayı tespit edemeyeceğiniz için yine eski haline gelecektir. O nedenden dolayı bu manevraların hiçbir manası yoktur. Hatta tehlikeli bile olabilir. Onun için yapılmamasını tavsiye ederim. Bu 3 aylık süre içerisinde işte buz tedavisi, oturma simidi, bunları öneriyoruz. 3 aydan sonra geçmeyen ağrılar var mıdır? Vardır. Bunlar devam edebilir. O zaman bir kereliğine veya en fazla 2 defa kortizon iğne yapılabilir kuyruk sokumu etrafına ödemi dağıtması için. Bu da etkili bir yöntem olabilir. Bunun haricinde eğer devam ederse ağrılar, o zaman kuyruk sokumunun alınması operasyonu vardır. Bu operasyon yani sanki omurganın bir bölümü alınıyormuş gibi kulağa gelebilir ama sonuçta orada sinir olan bir yapı değildir. Ama yine de çok dikkatli olmak gerekir çünkü ön tarafında karın içi organlar, bağırsaklar vardır. Bu nedenden dolayı dikkatli yapılması lazım ama hani böyle çok büyük bir operasyon değildir ve başarı oranı çok yüksektir. İyi, düzgün yerden yapıldığında, iyi bir tespitle yapıldığında kuyruk sokumunun o alt ucunun alınması ağrıların giderilmesine son derece etkili bir yöntemdir.